Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Sırada yine 11 numarada harika bir broderi tül perdemiz var. Çiçek desenli, renk tonu kırık beyaz renk tonunda. Dokusu ve deseni gerçekten çok güzel. Şöyle ekranda bir deseni taratmak isterim. Renk tonu kırık beyaz renk tonunda çok güzel bir renk tonuna sahip. Top olarak mağazamızda satışa sunulmuştur. Eni 2 metre 80 santim. Fiyat olarak da şu an tanıtım fiyatları, indirim fiyatları. Mağazamızda yine birbirinden farklı ürünlerde bulabilirsiniz. Eylül kumaşı herkesi bekliyorum. Yine bundan dilerseniz upuzun yere kadar muhteşem tül perdeler çalışabilirsiniz. Dilerseniz petek üstü ürün çalışmaları yapılabilir. Tabii ki de tercih sizindir. Yine oturma odanızda kullanabilirsiniz. Yatak odanızda kullanabilirsiniz. Dilerseniz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Muhteşem bir renk tonunda. Yine dokusu çok güzel. Deseni de yine gerçekten çok güzel bu ürünlerin tanıtım fiyatlarını da şu anda kaçırmayın diyorum. Eylül kumaşı herkesi bekliyorum sevgili takipçilerim.